Hepinize merhabalar arkadaşlar. Skibidi Toilet altmış yedi Part iki teori videosu gelecek dedim ve şu anda bunu çekeceğim. İnceleme yani Part iki izleme tepki yüz doksan falan izlendi. Bu yüzden çekiyorum. Evet, teorilerim kafamda hazırladım. Bu tuvalet fake mi ya da fake titan mı? Evet, hadi başlayalım. Bakın burada bir gülüş yapıyor. Bir de bazı değişiklikler var. Mesela şunu görmedik. Şu ne? Bilmiyoruz. Bir de bunun fake olduğu ee, şuralarda mavi gibi bir şey var. Neyse. Sonra işim bitti diyor. Bakın bir şey fark ettim. Şurada kırmızı bir şey var. Bu ne anlama geliyor? Fark ettiyseniz ee, Sky's tuvalette de vardı bu. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bakın kırmızı göz. Bunda da kırmızı bir şey. Sizce aslında bu ilk bu o tuvalet fake, bu da fake olabilir mi? Neyse, kafamda deli sorular. Neyse, burada işim bitti derken tabii ki de bombayı patlatan burada atıyor. Olmuyor tabii ki de. Burada bakın. Hani arkadaşlar şurada kolu kopmuştu ya önceki bölümde bir testereli tuvalet gelip onu öldürüp testere kolunu almıştı tuvaletin. Ama onun güçsüz olduğunu bildiği halde Titan kameraman niye aldı bence? Bilmiyoruz. Gerçekten de bilmiyoruz. Ve burada ses bombası yapıyor. Ve yine bir kılıçla saplama. Bunu Speaker yapıyor. Titan T V'nin öldürülmesine de yaptı. altmış beşinci bölümdeki Fake T V'nin ölmesine de yaptı. Buna da yapıyor. Speaker Titan'ın kılıç özelliği var ama hiç görmüyoruz. Dışında görmüyoruz. Bunun bir sebebi olabilir. Gizli bir koruyucu olabilir. Koruyucu. İşte burada devam ediyoruz ve şu elektronik bir şey var bak. Yani Fake G-Man'de de vardı. Onun fake yani robot olduğunu anladık. Ve bu tuvalet de fake olabilir. Niye aga? Çünkü robot yani elektrik çıktı. Bir Fake G-Man'de de öldü. Fake çıktı ama o robottu. Bu da belki fake olabilir. Hani tuzak bölümünden sonra artık her şey tuzak gelmiş olabilir. Bu da tuzak olabilir yani. Bilemiyoruz. Ve burada tuvaletin kullandığı atık silahları kullanmış. Durun. Şurada bir şey yazıyor. Yemin ederim şurada bir şey yazıyor.
Ne yazıyorlar? Dur. Bu montaj değil. Skibidi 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 yazıyor. Bak üç tane skibidi yazıyor burada. Anlayamadım. Bak şurada. Anlayamadım. Gerçekten anlayamadım. Neyse. Burada Speaker Titan'ın silahları düşüyor ve şu çekirdek gücünden yardım alıyor burada. Ve bir şey, buralarda çok soru var bakın. Şu anda kamerayı yakınlaştırayım, yakınlaş. Bakın. Tam tamına şurada görüyor musunuz? Şurada. Bunlar ne sizce? Bunlara T V Man diyorlar ama bence T V Man değil bunlar. Öyle karesel şekli yok. Bence bunlar anten ya. Hani böyle dağların üstüne bazen kuruluyor ya gözlem evi. Bence bu gözlem evlerinden biri. Neyse. İşte öyle falan olabilir. Ve burada çekirdek gücünü kullanıyor. Ve bu sefer asit silahını patlatıyor ve asit silahını patlattığında buradaki yüzü şey oluyor yani. Asitten şavalanıyor ve diğer bomba etkisini de kullandı burada. Yani. Acaba bakın nasıl şey geliyorum. Bakın. On git git. Bakın arkadaşlar. Şu silahlar artık yani tuvalet üzerinden yönetiliyor. Her şeyi bu bilim adamı tuvalet yönettiği için bence büyük ihtimalle gelecekteki bölümlerde tuvaletler daha büyük ve bu silahlardan bazılarını kullanacaklar. Bunun gibi benzer, çünkü asit aldığı için hemen bakın yok edebilir. Titan Speakerman ölmedi ama belki ölebilirdi. Neyse devam ediyoruz. Bu bölümde daha bu Duffel göremedik. Durun, bir şey gördüm. Şurada turuncu duman çıktı. Arkadaki dağdan mı geliyor yoksa Titan kameradan mı? Profesör tuvaleti. Bu arada sesim biraz değişik çıkıyor, kusura bakmayın, ben de bilmiyorum. Ve ses bombasından etkileniyor. Bakın. Yine çıkıyor. Yine çıktı. Ve bak. Küçücük şurada şey var, görüyor musunuz? Bakın şu anda bu profesör tuvalet atarken burada plunger kameramanın hızla geldiğini görüyoruz. Ama burada hızlı geliyor yani. Çok sen göremiyorsun. Şöyle bir an sağdan geldiğini sandık ama küçük küçük geliyor. Biraz daha dikkat. Bence hepiniz gördünüz. Bakın. Gördüyseniz şuradan başladı, şat diye gitti.
Neyse, devam edelim. Burada ve yine bir şey yok ve burada Plunger kameramanın işi bitiyor. Evet. Şimdi buralarda bir şey yok galiba. Şu Plunger kameranın olduğu yerde bir şey var mı bakmak istiyorum da yok bir şey galiba. Neyse. Burada ee, Titan kameraman tam gözünü alırken ve G-Man, ama bu gerçek G-Man deli gibi güçlenmiş. İncelemek istiyorum. Şuralarında lazerler var. Şuralarında da altılı lazerler ve yanında. Ve artık G-Man'in de çekirdeği. Hatırlarsınız. Speaker Titan'ın sarı. Yok, Speaker Titan'ın kırmızı pardon. Titan kameranın mavi. Profesör tuvaletinde kırmızı. Ama daha da koyu. G-Man'in de sarı. Şimdi öyleyse bunlar ana renk. Yeşil çekirdek nasıl olabilir? Yakında yeşil çekirdekle ilgili bir şey gelebilir. Ve burada Titan kameramanın işi. Bakın. Bakın. Şurada Profesör Tuvalet ağzından bir şey çıkarıyor. Görüyor musunuz? Şurada. Bakın. Şuradaki ağzındaki çizgi şöyle uzuyor. Titan kameramanın ağzında bitiyor. Bu ne? Bu yeni, hiç görmedik yeni bu gücünü. Belki bir şey olabilir. Bizim bahsettiğimiz şey. Yoksa neyse, oralara dönmeyeceğim. Daha çok geç. Ve buradan Titan kameramanın kafasında hatırlarsanız Titan kameramanın çekirdek gücü şey daha fazla. Çekirdeğini aldığımızda işini bitiyor sandık. Aslında gözündenmiş. Gözündeki şeyi aldı. Ama daha bu kırmızı şeyi çözemedik. O neyse. Alıyor ve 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 Profesör Tuvalet'in yeni gücü açılıyor. Bak, bu T V Man'in kafası diyenler var, demeyenler de var. Şimdi bu T V Man kafası değil, niye? Söylüyorum. Çünkü bakın markasında Skibidi yazıyor. Titan T V Man'in kafası eski püslü bir şey. Ama bunun bir de markası Skibidi. Yani bu Titan T V Man'in orada hani kırk yedinci bölümde öldüğünü sanmıştık ya, onun gücünü alıp da kaçmış olabilir mi bu Profesör Tuvalet? Vay be. Neyse.
Ve burada kırmızı ışın gücünü kullanıyor. T V Man'de de aynısı var. T V Man olsa etkilenmezdi de. Ve bakın, gözlüğü takan kişi Dafuk olabilir. Çünkü eldiveni kameraman da olabilir. Yani farklı bir kameraman ama bu Dafuk. Biz şu anda Dafuk'uz. Çünkü elini Dafuk'u çok benzettik. Dafuk bize yardım ediyor olabilir. Ve gözlüğü taktığımıza rağmen G-Man gelip Titan kameraman hipnoz olup kafasını testereyle kesiyor ve burada bölüm bitiyor. Ve bitti. Şimdi arkadaşlar, hatırlarsanız ben demiştim ki Titan T V Man güçlenebilir. Ama güçlenmeyip öldü. Şimdi sonraki bölümlerde Titan T V Man'in başka kafa olarak ya da Part üç gelirse Titan T V Man gelip belki Profesör Tuvalet versus G-Man T V Man'in gücünü yine yenemeyecek. Çok güçlü bir hal ve hani şey oldu ya T V Man'in kafasında. Şu gücü. Şu televizyonu alıp kendi yedek parçalarına takıp öyle şey yapabilir. Bu sefer Profesör Tuvaleti de gebertebilir. Neyse, bugün çok yaptık. Bu arada şuradaki şey ne ben anlamadım. Ha, bu kılıç olabilir. Teori videomu umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın, bay bay.